Bu herkesin malumu. Yani Hocaefendi bu yapıyı asr-ı saadetle mayaladı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ve sahabiyle mayaladı. Ve biz e, uzun zamandır bir çalışma yapıyorduk. Aslında e, reel olarak da belki bunu ortaya koymak mümkün. E, ilk beş asırda İmam Gazali'ye kadar geçen süreçte hazırlanmış, yazılmış daha doğrusu bin yüz tane kitabı tarayarak aslında bugün bir arşivin üzerinden bir külliyata doğru yürüyen bir e, sürecin içindeyiz. Şöyle bir sonuç çok net gözüküyor. Yani hizmetin birçok ekolden farklılığını ifade sadedinde böyle hani Hoca Efendi'nin imzasını attığı, ısrar ettiği, duruşuyla temsil ettiği yapının farklılığını kendimizi böyle çok zorlayarak bir şeyler anlatmaya bence hiç ihtiyaç yok. Asr-ı saadeti direkt insanların önüne koymak lazım. Temel itibariyle e, bu hizmetin nereden mayalandığını realite çok net gösteriyor. Yani ilk kaynaklarla yan yana getirdiğinizde. Ben zaten e, seksen beş yılında e, ders okumak için yanına gitmiştim. O günden bu tarafa şahit olduğum mesele hep şu oldu. Yani e, herhangi bir konu kendisine geldiği zaman e, Kur'an'da ne var, sünnette ne var, Efendimiz'de ne var, sahabede ne var? Yani e, konuyu tebeyyün ettirebilme adına baktığı yer hep burası olmuştu. E, Asr-ı Saadet mayalı ve örnekleri kendinden bir hareket olarak tanımladığı bir yapı. E, beri tarafta işte günün şartlarına e, e, uyarlayarak aynı zamanda bugünün dünyasıyla beraber yürüyebilecek bir e, duruşu temsil eden bir yapıya dönüştü. Aslında Hocaefendi hani e,
Evet, e,
e, realiteyi bugün yaşadı ve e, insanların önüne ufuk olarak da çizdi. E, lokal bir düşünceyi e, dünyaya mal etti ve e, farklılıklarını e, bir şekilde riske girerek daha doğrusu yani e, bu e, çok riskli bir e, mesele. Yani ben çok daha genelden baktığım zaman peygamber kıssalarıyla e, meseleye bakıyorum. E, bunun bir bedeli var. Yani peygamber kıssalarının Mekke'nin ilk yılında iniyor olmasının aslında bize ifade ettiği böyle bir mesaj söz konusu ki tefsir usulü kaynaklarında yahut da ilgili yerlerde, tefsirlerde insanlar genellikle ulema buraya dikkat çekiyorlar. Bu işin bir bedeli var. Dolayısıyla yeniliğe karşı insanlarda reaksiyon söz konusu olur. Buna da hazır olun. Yani öyle peygamberler gelmiş geçmiş ki bunun bedelini canıyla ödemişler. Ee, Hocaefendi de çok bedel ödedi. Ee, ama e, olması gereken buydu e, ve e, yani dünyanın beklediği duruşu Hocaefendi gerçekleştirdi. Aslında ben şöyle bir şey görüyorum. Yani hani e, Bülent Bey az önce ifade etti, yani daha sonrasında konuşulacak çok şey var. Belki bunları o zaman konuşmak lazım. E, kendimizden başlamak üzere e, aslında bizim dünyamız diyebileceğimiz, dün İslam'ın yaşandığı coğrafyaların bütününü kastederek söylüyorum. E, çok eksiğimiz, gediğimiz, e, tavsiye etmemiz gereken taraflarımız var. Aslında e, şartlar itibariyle baktığımızda e, Hocaefendi e, bunun başlangıcını yaptı ve bunu dünya çapına e, çıkardı. Dolayısıyla bunu devam ettirerek bizim e, diğer inanan insanlarla birlikte e, yanlışlarımızdan arınarak, kaynaklara dayalı olarak, İslam'ın ilk kaynaklarına dayalı olarak, asr-ı saadeti işin merkezine koyarak e, mesafe almamız gerektiğini çok net e, görüyorum. Bir de e, Hoca Efendi'nin yaptığı aslında e, yani İslam'ın e, birilerinin zihninde oluştuğu şekliyle yahut da birilerinin hala ısrarla böyle diyerek yanlışı temsil adına dünyaya dayattığı şekliyle bir yüzünün olmadığı, bunun e, kültürel belki örfi bir e, yorumun neticesinde, belki de keyfi diyeyim yani yorumun neticesinde ortaya çıkmış bir sonuç olduğunu, aslında İslam'ın gerçek yüzünün e, ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam on yıl bunun pratiğini yapmış yani Medine'de. Her düşüncedeki insanla, her inançtaki insanla birlikte hayatın yaşanabileceğini gösterdi Hocaefendi. Yani bunu fiilen riske girerek e, gösterdi ve e, lokal olarak birileri de hala e, bu e, düşünceye karşı reaksiyon ifade ediyorsa aslında bu davanın e, doğru yerde konuşlandığının ispatıdır. Ve ben şöyle e, görüyorum, yani e, bugün itibariyle birileri e, belki zil takıp oynayacaklar. E, Hazreti Osman gibi bir insan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam iki defa damat olmuş. E, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın gözünü dolduran o kadar çok farklı icraatları söz konusu. E, ve e, sokağa eşkıyanın hakim olduğu bir yerde Hazreti Osman'ı e, yani çok farklı telakki eden, kabul etmeyen, hatta Medine mezarlığına bile gömdürmeyen bir kitle söz konusu. Şimdi e, eşkıyanın hakim olduğu yerden baktığınızda e, siz e, buna takılabilirsiniz ama e, suların durulduğu yere bakmak lazım esası itibariyle. Yani bugün de yani lokal kalan bir coğrafyada orada da sular durulacak. Yani dünyanın baktığı yerden baktığınızda mesele çok farklı ve o coğrafyadan baktığınızda da çok farklı olacak yarın itibariyle. E, kimin e, nasıl bir e, realiteyle yürüdüğü, e, ne türlü bir hizmet ettiği yarınlarda çok daha net tebeyyün edecek. E, yani e, üzüntüyü ifade etmek lazım ama hiçbir şeyi yarıda bırakacak bir...
Reşit Hocam, e, hep referansının asr-ı saadet olduğunu,
E, efendim?
buyurun. E, referansının asr-ı saadet olduğunu, Kur'an'da, sünnette ne var hep bunu sorar demiştiniz. Şu an sevenlerine bir tavsiye adına asr-ı saadette bu tür vefat taziye olayları nasıl yaşanır? Efendimiz arkadaşları vefatında neler yapardı? Bu konuda e, ne dersiniz?
Ya bugüne kadar e, sükuneti, e, sulhu, e, uyumu bir şekilde e, hep tavsiye eden bir insanın e, vefatından bahsediyoruz. Dolayısıyla e, tavsiyelerine uygun bir duruşu ortaya koymak lazım. Doğallığı bozmamak lazım. Yani insan üzülebilir. Peygamber Efendimizin kendi beyanı aleyhissalatü vesselam, e, kalp mahzun olur, gözyaş döker ama e, hayatın realiteleri neyse ona göre hareket etmek gerekiyor işin doğrusu. E, e, hiçbir e, işin e, yarım kalmayacağı e, bir çizgide yürümekte fayda var. Elbette ki insanlar e, vazifesini yapacaklar, dualarını yapacaklar, okumaları gereken e, evrad ezkarı okuyacaklar, Kur'an okuyacaklar, hayırla yad edecekler. E, bu çok doğal bir hadise ve bundan sonra bizim aslında e, elimizden gelen bir şekilde e, o aslında e, bunun belki en önemlisi, yani bunlar münferit olarak insanların yapabileceği şeyler de e, duygu düşünce itibariyle e, bayrağı getirdiği yerden daha ileriye, e, daha bir cesaretle götürme e, azmi olması lazım insanlarda. Yani ben onun için Hazreti Ebubekir kararlılığı dedim. Yani e, Kur'an-ı Kerim'deki ayet-i kerime malum e, peygamber öldü diye siz gerisin geriye dönecek misiniz e, ifadesini kullanıyor Cenab-ı Hak. E, burada bir arkadaşımızın böyle bir e, düşünce değişikliğine e, yani öyle bir kar, e, konuma geleceğine ihtimal vermiyorum. E, birilerinin beklentileri çok farklı olabilir ama yani ifade ettiğim gibi yani Hazreti Osman örneği e, önemli bir örnek. E, aslında sadece o değil belki, yani bir e, İmam Gazali, bir hatta daha ileriye gittiğinizde yani büyük zatlar bugün itibariyle baktığımızda İmam e, Ebu Hanife gibi, İmam Şafii gibi, Ahmet bin Hanbel gibi, İmam Buhari gibi insanlar yaşadıkları dönemde benzeri şeyler yaşamışlar. Yani netice itibariyle bulundukları dönemde, çağda e, belli bir kitle tarafından e, el üstünde tutulmuşlar. E, burada gücü elinde bulunduran insanların e, bedelini ödemişler. Onlara bedel ödetilmiş. Fakat bugün itibariyle o, ne o bedeli ödetenler ne e, o bedeli ödetmek için birilerini kışkırtanlar, e, onların isimlerini biz hiç e, bilmiyoruz bile. E, ama e, ismini zikrettiğimiz bu isimler gönüllerin e, sultanı olarak e, kıyamete kadar da devam edecekler. Yani bugün dünyanın her tarafında o insanların arkasından gidiyor insanlar. Hoca ben de e, zaten hani Bilenleri, kadrini bilenler açısından zaten böyleydi. Yarın itibariyle bu kitle daha büyüyerek yoluna devam edecek Allah'ın inayetiyle. Ben e, şöyle bir şey daha söyleyeyim.
Evet.
Az önce hani Safa Bey'in söylediği meseleyi yaşayan bir insan olarak e, tescil adına ifade etmekte fayda var. E, ben hani çok farklı müesseselerde de vazife yaptım. E, Hocaefendi ile özellikle hani dergiler, yayınlar çizgisinde e, sık görüşen insanlardan bir tanesiyim. E, ben mesela şöyle düşünüyorum, on yıl öncesine kadar Hoca Efendi'ye sorduğum hemen her meselede bütün detayıyla bana e, cevap verirdi. E, zannediyorum herkes aynı şeyi söyleyecektir. on yıldır göreceli olarak nispi Hocaefendi kendini iradi olarak geriye çekerek kendisinden sonrasına cemaatini hazırladı aslında. E, şunu söyledi her defasında, arkadaşlarla görüşün dedi, heyeti nazara verdi. Dolayısıyla hani e, bazı insanlarda şöyle bir tereddüt olabilir, yani şimdi ne olacak, ne olacak demeye bence hiç gerek yok. Yani Hocaefendi öyle bir noktaya taşıdı ki meseleyi, e, herkes bulunduğu yerde e, kendi işine sahip çıktığında aslında bu işin e, nasıl olması gerektiğini zaten herkes görmüş olacak işin doğrusu. Ee, e, yani bu fiili pratikte Hoca Efendi'nin e, bu hazırlık sürecinde ortaya koyduğu duruş e, heyeti nazara vermekti.
Evet.
E, heyetin e, dediklerine, heyetten çıkan karara ki hani istişare bizim için çok önemli bir meseledir. Yani Kur'an-ı Kerim iki ibadetin arasında zikrediyor istişareyi, yani namaz ve zekatın arasında zikrediyor. Dolayısıyla hani namaz ve zekat gibi böyle e, Cenab-ı Hakk'a olan vazifemizi ifa ediyorcasına belki o meclislerde o işin hakkını vererek e, ortak akılla meseleyi çözüp yolumuza devam etme şeklinde bir kararlılığı herkesin ortaya koyması lazım.